Dostlar, hepinize günaydın, video ve kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda gördüğünüz üzere kütüphaneye gidiyoruz. Yani artık benim hep yaptığım bir şey bu. Sürekli kütüphanedeyim. Onun dışında gitmediğim bir günse eğer ya denemem vardır ya da dershanem, o şekilde. Şimdi hazırlandık. Beslenmelerimizi hazırladık. Bir tane de hemen kahvaltı niyetine yiyorum. Bu arada Berrak da olacak, Yusra da olacak ama onlar görünmek isterler mi bilmiyorum. Zeynep de bugün var. İki defa gelecek o da. O şekilde. Akşama kadar kalacağız. 19.30'a kadar falan kalıyoruz. Ama Zeynep biraz daha erken çıkar büyük ihtimal çünkü sıkılır biliyorum.
Hmm.
Çökmüş bir Eslem. Evet dostlarım. Selam. Ne haber? Nasıl gidiyor? En son sabah görüşmüştük diye hatırlıyorum. Daha iyi sanki. Sizi de çok daha net görüyorum kendimi. <laughs> Neyse gerçekten sizi görüyormuşum, tamam mı? En son sabah konuşmuştum. Kütüphanenin bu şeyi göz kötü yani özelliği, huyu diyorum. Vlog çektiğim zamanlar orada konuşamıyorum. Tuvaletler sürekli dolu zaten. O şekilde yani bugün neler yaptığımdan bahsedeyim bir yandan. Bir yandan da çantamı boşaltayım çünkü saat şu anda 9'u 50 geçiyor. Bizim 10 dakika sonra kızlarla, Yusra ve Berrak bu arada, ikisiyle gittim zaten külliyeye, genel olarak beraber gidiyoruz üçümüz. Yusra, Berrak, ben görüntülü arama başlatıp sessize alacağız ve karşıya koyacağız kameraları, telefonları. O şekilde karşılıklı çalışınca daha insan fokuslanıyor. Bir de çalıştığın insanları görüyorsun ya. Bir de şöyle bir şey var. Kütüphane ortamına alıştıktan sonra tek başına çalışmanın zorluğu yaşayanlar bilir. O şekilde olduğu için mesela şu an erken olduğu için hani biz de bir anda hani kesmeyelim çalışmayı dedik. 11.30'a kadar yani 1,5 saatlik bir çalışma yapacağız. Bugün aslında bu biraz şart zaten. Çünkü şöyle bir şey var. Uzun zaman sonra ilk defa bu gittiğim kütüphanede internet yoktu. Genel olarak önceki günde ya da o günün sabahında elektrik kesintisi olursa tüm gün internet olmuyor. Bugün de öyle bir gündü. O yüzden mesela bugün tüm gün neredeyse branş denemesi çözdüm. Gördünüz zaten. Onların analizlerini yapamadım. İnternetimi de dün bitirmiştim. Çünkü dün de yoktu. O şekilde ne zaman gelir onu da bilmiyorum. Muhtemelen yarın da olmaz. %50 %50 şansımız var. Ben yarın için videoları indireceğim tablete. Onun dışında da şimdi de bu 1,5 saatlik çalışmamızda analizlerimi yapacağım tüm denemelerimin. Hemen onları çıkarayım bir yandan.
Kızları bekletmeyelim. 10'da biz başlayacağız. 11.30'a kadar devam edecek o şekilde. Bir yandan da konuşalım. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Bana yazın. Biliyor musunuz? Gerçekten hepsine cevap veriyorum. Hepsine. Ve hani bir kere cevap verip bırakmıyorum da sonrasında devamını getirip başka bir şey derseniz de ona da cevap veriyorum. Yani sizinle iletişim halindeyim. Siz de eğer bir sorun varsa ya da bir şey söylemek isterseniz yorumlarda yazın. Çünkü onları tekrar tekrar okuyorum biliyor musunuz? Böyle bazen canım sıkılıyor, gidiyorum ilk videomun yorumlarına açıyorum okuyorum ya da ondan sonraki herhangi bir videoyu, rastgele bir videoyu açıp onun yorumlarını tekrar tekrar okuyorum ya. Ama bu nasıl bir delilik yani? Bu ne? Bu aşk değil de ne? <laughs> Diyormuşum. Neyse. Enerjik olduğuma sevindim. Siz de maşallah deyin. Normalde kütüphaneden gelince ölü oluyorum. Ama bugün genel olarak hani zaten test çözümü değil de branş denemesi çözümü yaptığım için aslında hangisi daha çok yoruyor? Gerçi branş denemeyi de ben biraz soru bankası çözüyormuş gibi çözüyorum açıkçası yani. AYT'leri özellikle süre tutmadan çözüyorum ama hocalarım da süre tutarak çözmelisin diyorlar. Hani çok bir fark oluyor mu emin değilim ama süre tutacağım galiba artık. Yoksa diğer türlü çok rahat çözdüğümü fark ettim. Yani tam ya cevabını öğrenir geçerim zaten falan oluyorum. Böyle netim o an çok önemli olmuyor benim için. Hani bu da yanlış biraz galiba. Hani süre tutarak tam bir deneme ciddiyetinde çözmem lazım sanırım. Bugün yaptıklarımı okuyorum. Şimdi 1 adet AYT matematik denemesi, 3 adet AYT fizik denemesi, 3 adet AYT kimya denemesi çözdüm. 2 tane TYT fizik denemesi çözdüm. 4 tane 12'li matematik denemesi çözdüm. İlk 12 soruyu içeren yani 48 soru. Matematik denemesi, geometride noktanın analitiğinden biraz çalıştık fark ettiyseniz. Abi bu kitap niye bu kadar zor? Zor. Bu. Gerçi ilk 20.000 hedefleyenler için diyor zaten. Hani yapay zeka falan üretmiş. Ve hani gerçekten zor. Neyse ki Kenan Kara hocamız analizini yapıyor. Soru çözümlerini yapıyor. Ondan güzel de bunlarız. Geometri hiç sevmiyorum yani. O yüzden o kadar böyle illallah ederek çözüyorum ki ya da günün sonuna bırakıyorum ki mesela bugün de gün sonunda 2-3 tane TYT geometri denemesi çözdüm en fazla yani öyle bir şeydi. Normalde 10 test çözmem lazımdı bugün ama ona devam etmeyeceğim. Bir de bir tane de TYT Türkçe denemesi çözdüm. Aslında 3 tane de TYT sosyal denemesi çözmem gerekiyordu ama sosyal denememi yanımda getirmeyi unutmuşum. Onu muhtemelen yarın çözeceğim. Şimdi sadece analiz yapmak istiyorum çünkü. Sizi de çok merak ediyorum. Gerçekten hani böyle neler yapıyorsunuz, neler ediyorsunuz lütfen bana yazın. Bunu lafta olsun diye söylemiyorum. Hani ben size burada bir şeyler aktarıyorsam siz de bana aktarın ve etkileşim halinde olalım. Tek taraflı olmasın bu iletişim lütfen rica ediyorum. Hani bunu yorum yazın falan diye de söylemiyorum. Hani Instagram DM'den de olur. Her türlü Hani konuşalım. Bugün mesela şey oldu. Bir tane takipçimle sarıldık. Allah'ım o kadar güzel hissettim ki yani. İsmi de Seda Nur'du. İzliyorsan buradan öpücükler, selamlar. Ondan önce de ilk sarıldığım takipçim de Canan. Onu da unutmadım. İzliyorsan sana da. Kocaman kocaman öpücükler. Böyle yanıma gelin, anladınız mı? O kadar mutlu oluyorum ki hani bu tarif edilemez bir his. Böyle sanki böyle 4000'e ulaştık bu arada ve 4000 arkadaşım var gibi hissediyorum. Böyle yorumlarınızı okuyorum. Her yorumu kim atmış, her yoruma hakimim. O kişi artık benim arkadaşım sayıyorum falan böyle. Hani ama şeyi de hissediyorum böyle. Hani o kişiye ben bir mesaj atsam ve bir şey istesem ondan yapar bunu benim için. Hani bunu da hissettiriyorsunuz. Benim her videoda bu şekilde sevgi patlaması yaşamam. Saat hemen tamam, az kalmış şimdi birazdan. Arkadaşlarla arayacağız. O sırada ben çekemeyeceğim çünkü telefondan gireceğim videoya. Aramaya. Dersten sonra, analizlerden sonra da size ne yapıp ne ettiğimi, analizlerimi yetiştirebilip yetiştiremediğimi falan fistan onları yetiştirip sonra videoyu kapatacağım büyük ihtimalle. Şimdilik hoşçakalın. Görüşürüz.